Dostlar selamünaleyküm. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün inşallah yine güzel bir kasaba gezisi olacak. Havaya bakmayın, güneşli gözüküyor ama çok rüzgarlı hava, bayağı da serin. Gezeceğimiz kasabanın ismi de Neresheim arkadaşlar. Neresheim'in 7000 nüfusu var. Güney Almanya'da Baden-Württemberg eyaletinde kalıyor. Buraya Naherholgebiet deniyor. Tam tercümesi ne bilmiyorum ama şöyle tercüme edebiliriz. Yani bu yakın bölgede oturan insanlar için dinlenme bölgesi. Göl kenarı, sosyal faaliyet, mini golf gibi faaliyetlerde bulunabilecek, dinlenebilecekleri bir yer. Şimdi ben neredeyim? Ben şimdi Neresheim'ın böyle güzel bir dinlenme için bir gölü var arkadaşlar. Gezimizi buradan başlatayım dedim. Gölün kenarındayım. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük bir göl. Şu karşıda yazda havalar ısındıktan sonra oradan göle girebiliyorsunuz. Oraya bir plaj kum döküyorlar. Kumdan bir doğal olmayan bir plaj yapıyorlar oraya. Yapay bir plaj. Yani burada bot kiralayabiliyorsunuz. Kendi botunuzla burada yüzebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz de nostaljik tren hattı. Tarihte buraya tren hattı varmış ama bunu sonradan nostalji olsun diye turistik amaçlı buraya bir tren hattı çekmişler. Karşıda bitiyor zaten. Bu hat Schmalspurbahn diyorlar arkadaşlar. Yani dar tren yolu hattı. Tarihte tren yolları böyle dar olurmuş. Burayı turistik amaçlı buraya kadar yine bir hat çekmişler. Burada da eskiden küçük bir tren istasyonu varmış. Yine ona benzer bir bina olarak buraya bir tren istasyonu yapmışlar. Bu karşıda da resim var arkadaşlar. Burada insanlar treni beklerken, yani 100 sene önce belki bu resim. Trenler de böyle trenlerdenmiş. Gördüğünüz gibi aynı bu binayı Böyle buraya yapmışlar. Şimdi burası şehrin dışında dostlar. Şehire 5 kilometre mesafedeyiz. Şimdi buradan arabaya atlayıp şehire gideceğiz. Evet dostlar, tarihi kara treni buldum. Bu tren 1913'te imal edilmiş. Şu anda ustalar var gördüğünüz gibi. Trene tamirat yapıyorlar, bakımını yapıyorlar. Evet, burası ateş aldığı yer galiba. Usta çalışıyor. Ustayı fazla da bir meşgul etmeyelim. Bunlar da nostaljik trenin vagonları. Şu anda kış olduğu için çalışmıyor. Sormuştum. İlkbaharda 4. ayın 15'inden itibaren bunlar karşıdaki gördüğünüz kara trenle çalışacak. Karşıda gördüğünüz Neresheim'in manastırı arkadaşlar. Oraya bugün gitmeyeceğim. Ora hakkında içini gezmiştim. Bir sene önce bir video yaptım. Ama bir video daha yap derseniz başka bir zaman orayı da yine gezerim arkadaşlar. Burası da Neresheim'in eski tren istasyonu. Aynı tarihte nasıl imar edildiyse öylece bırakmışlar. Yine Neresheim ismini de bırakmışlar. Burası da gördüğünüz alanda tren istasyonu alanı. Buraya 1960 senesine kadar tren daha geliyormuş. 1960 senesinde buradaki tren hatlarını komple kaldırmışlar. Komple bu manastırın altında gördüğünüz alan hepsi manastıra ait arkadaşlar. Manastırda keşişler yaşıyor. Yani Almanya'da en büyük emlak zengini kim derseniz Katolik Kilisesi derim arkadaşlar. Şimdi buradan yavaş yavaş kasabanın içine doğru yürüyeceğiz. Şimdi buradan yavaş yavaş şehrin içine doğru yürüyeceğiz. Bu sağdaki gördüğünüz mahkeme binası.
Şimdi bu cadde üstünde normal köy ve kasaba gezilerimizden fazla araba trafiği olacak arkadaşlar. Nedeni de içinden geçen hat şehirler arası bir trafik hattı. Bundesstraße 446 olması lazım. Yani ana hat numarası 446. Dostlar, şu karşıyı da bir anlatayım dedim. Bu Gasthof, Gasthof Krone, Krone ismi. Gasthof ne demek arkadaşlar? Gasthof'u bizim tarihte gelen hanlarla kıyaslayabiliriz. Yani buraya gelen hem yemesi içmesini karşılanıyordu, hem yatma yeri, odası karşılanıyordu. Burada da yine bir kuyu var. İçinde su da var ama tabii ki şu anda kullanılmıyor. Şimdi bu gördüğünüz ne biliyor musunuz? Benze değil mi? Araba ya arkaya takılan çekicilere benziyor değil mi? Yani yük taşımak için. <laughs> Ama öyle uyanık ki bunlar, öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu bir radar arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz. Yani öyle güzel de kamuflaj etmişler radarı. Yine gördüğünüz gibi bir su kuyusu da burada var. 15. yüzyılda burası ilk imar edilmiş arkadaşlar. Bunlar şu gördükleriniz orijinal. Ama bu ahşaptan yapılan, odundan yapılanları tadilattan geçirmiş. 1984 ve 2020 senesinde. Tabii ki bunlar çalışmıyor. Biraz bir turistik bir kuyu olmuş artık. İçinde de zaten bir şey gözükmüyor. Geldik Neresheim'ın Marktplatz'ına. Yine burada tarihi bir meydan. Bu sarı renk, bu kilise Katolik kilisesidir. Renginden, yapısından anlıyorum. Bir de şurada gördüğünüz heykeller Protestan kiliselerinde genellikle heykel yok ve onların kiliseleri yapısı farklı. Güzel bir meydan. Ağaçlarla da süslemişler. Arkadaşlar, dün 1.85 euroya benzin aldım.
Demin yine benzinlikten geçtim. 2 euroyu geçmiş maşallah. Dizel 2 euro 10. Dizel normal şartlarda benzinden daha ucuz olması lazım. Daha ucuz olur. Ne hikmetse dizel daha pahalı. Ama ben tahmin ediyorum Ukrayna'daki savaştan dolayı dizel bu kadar pahalı. Almanya'da bir de istediğiniz ürün bulamıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yeni araba kıtlığı da var. Yeni araba kıtlığı olduğu için ikinci el arabalara da zam gelmiş. Dün MediaMarkt'ta gittim. Bir tablete bakayım dedim. Tablet lazım olacak bana. Yani normalde MediaMarkt'ı Türkiye'den de bilirsiniz. Yani en az 15, 20, 25 tane tablet çeşidi bulunur. Her fiyattan bulunur. Ama ve lakin tam 4 <laughs> tane tablet vardı. Onların da bir kısmının paketi yoktu. Yani sordum satıcıya neden böyle diye. Çünkü sadece tablet değil, aynı sıkıntı cep telefonlarında da var. Beyaz eşyada da var. Yani onun bana demesi tedarik zincirleri bozulduğu için yani bir parça eksik olduğu zaman montaj yapılamıyormuş. Ondan dolayı da ürün eksik diyor. Bu karşıda gördüğünüz Ärztehaus, yani doktorlar evi. Böyle küçük kasabalarda böyle bir çözüm bulmuşlar. Doktorları bir binaya topluyorlar. Şu karşıda gördüğünüz minibüsün üstündeki çadır da çok ilginç bir şey. Dachzelt, yani çatı çadırı. Gezmeye gittiğiniz zaman arabanın içinde üstünü böyle yukarı kaldırıyorsunuz. İki kişi çok rahatlıkla yatıp uyuyabiliyor. Aşağıda yine gördüğünüz Almanya'da yaygın olan Netto Discount. Burası yeme içme marketi arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi ta kış olduğu halde bahçelerin hepsi bakımlı, temiz. Mesela dostlar, Türkiye'de size bunu tavsiye edebilirim. Böyle çit yerine bu ağaçlardan ekiyorlar. Bu büyüyor. Büyüdükten sonra hem çit görevini yapıyor, hem ses yalıtımı görevini yapıyor. Buna da böyle güzel bir de form verebiliyorsunuz. İlkbahar gelsin, orijinalini size göstereceğim. Dostlar, pahalılığı size şöyle anlatabilirim Almanya'da. Şu yağcıyı görünce, yani yağcı derken sıvı yağcı, biz bu tür şirketlerden yakıtımızı alıyoruz. Sıvı yağ yakıyorum ben. Mesela tam bir sene önce 45 Alman sentiyle, yani euro sentiyle litresini aldım. Sonra ikinci defa Ekim'de yükledim.
Böyle bir yer. Sonra ikinci defa Ekim'de doldurtturdum. 1 Euro'dan aldım. Şimdi sabah baktım. 1 litresi 1.49. Yani bir senede 3 misline çıkmış. Oo, bunların da rahatı gerçekten iyi. Şu da kardeşi galiba. Maşallah. Güneşlenin bakalım. Şimdi arkadaşlar Neresheim'ın şehir parkına geldim. Karşıda yine kilise var. Bu Protestan kilisesi. Etrafında mezarlık var. Burası da çok güzel küçük bir şehir parkı. Bu karşıda gördüğünüz bina da çok eski bir papaz evi. İnanılır gibi değil ama bu evin ilk temeli 600 sene önce atılmış. Tabii ki sonradan yıkılmış Birinci Dünya Savaşı'nda. Birinci Dünya Savaşı'ndan yine tıpatıp aynısını, aynı materyalleri kullanıp aynısını buraya dikmişler. Bunlar da yol kenarında iki tane ahşaptan yapılmış böyle heykel. İlk önce ne olduğunu çıkaramadım da ama sonradan buldum. Bunlara biz Gartenzwerge diyoruz Almanya'da. Normalde bunların bu şapkası mı diyeyim, fesi mi diyeyim, ne diyeyim, bir kırmızı oluyor. Bir tane resim bulabilirsem buraya bir tane resim yerleştireceğim. Bu meydanın da bir özelliği var arkadaşlar. Bu meydanın altı komple bunker, yani sığınak. Burası Soğuk Savaş zamanında atom bombalarına karşı insanlara sığınak olarak yapılmış. Şu anda otopark olarak kullanılıyor altı. Evet dostlar, bu sefer farklı bir kapanış. Hem şöyle güneşli manzarayı size göstereyim dedim. Yol üstü. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like bırakırsınız arkadaşlar. Hava güneşli gerçekten gördüğünüz gibi. Ama ve lakin gözüktüğü gibi değil. Şu anda dışarısı 3 derece. Hava gerçekten serin. Ama en azından bu kadar bir güneş bile bize burada moral veriyor. Hemen psikolojimiz Bayağı da yükseliyor. Bu sağda solda gördüğünüz ormanlar yemyeşil oluyor. Burada araba kullanması veyahut motorcular için motor kullanması, böyle dar dar virajlar var. Gerçekten çok ferah ve rahatlatıcı oluyor. Evet arkadaşlar, burada kapatıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.